Baby Balmy Serum Glosslarımız var. Beraber inceleyelim. Show by Pastel'den böyle bir P R kutusu gelmiş. Çanta fikri çok güzel bence. Şöyle açılıyor. Gönderilen renklerden bende zaten iki tane vardı. O yüzden hediye olarak size gidecek. Bir flirty rengi. Günlük bir nude. Bence bu ton bu makyaja çok yakıştı. İçinde birazcık böyle küçük küçük simler var. Onlar da dudakta silince kalıyor. Bu bende olan rengiydi. otuz beş Euphoria. Kızlar yalnız renk olay. Şu parlaklığa bakın. Bunu çok merak ediyorum. Sırada otuz sekiz numara Love Bombing rengi var. Bu arada isimleri de çok güzel seçilmiş. Vişne gibi bir rengi var. İnanılmaz canlı ve muhteşem görünüyor. İsminin hakkını veren bir gloss olmuş. Bu arada glosslar aşırı kalıcı olmuş. Ancak kullandığım için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ve son olarak görünce direkt aldığım otuz yedi numara Red Flag rengi. Olay bir pigment yapmışlar. Gloss'un üstünde konuşacak hiçbir şey yok. Tam olarak serum, gloss, kırmızı ve bu görüntü. İsimleri, renkleri, pigmentleri ve yapısı çok çok güzel olmuş. Sizin favori renginiz hangisi, yorumlarda konuşalım. Bu hediye için de Show by Pastel'e teşekkür ederim.